Dünkü maç evet kalp kırdı ya.
Yani
Yani ama e, yüzde doksan ben tamamen bilinçlerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
nasıl yani hayatım?
Onlar oraya, yani Türkiye, biz daha zayıfız ve biz bunu alamayacağız olarak gitmiş.
Biz daha zayıfız diye mi çık?
Çünkü üç garanti golü çok kritik kaçırdık.
Maçın başında kaçırdığımız çok güzel pozisyonlar var. Tabii sonrasında hiçbir şey yapmadık artık. Hani adamlar koştu.
Yoruldular çünkü adamlar öyle bir üçgen kurmuşlar ki.
Takır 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 gidiyorlar ve adamlar koştu, geldi, aldı, attı, geri döndü. Biz gol atmaya gidiyoruz. Korner kullanıyoruz. Adamlar her kornerden sonra bizim kaleye geliyor. Yani hani o kadar verdik ki maçı. Ya İspanya bizden iyi. Biz ikinci ikram ettik hayatım.
Vermedik ama.
Elimizle verdik. Ve çabalamadılar ki. Çabalamadık yani.
Ama işte burada ben şey anlatmaya çalışıyorum. Her şey bilinçte bitiyor.
Ya psikolojik olarak yenildiler.
Psikolojik olarak oraya yenik gelmişlerdi zaten.
Çünkü ben bu kadroya karşı ne yapabilirim bakış açısıyla çıkmışlar sahaya.
İşte bilinç ne kadar önemli.
Yani gerçekten öyle.
Bilinç.